Ben kısa bir bilgi veren bir 5 dakikalık cemaate dağıldı zaten. Özel bir sorunuz yok mu sormak istediğiniz? Şimdi bakın.
Ya ben şunu sormak istiyorum. Şimdi bizim hocalarımız, yani imam hocalarımız, diğer hocalarımız artık birbirlerini yalancı demeye başladı. Benim şu görüşüm var. Şimdi biz eğer Müslümansak birbirimizi yalanladığımız zaman Allah ve peygamberi de yalanlamış oluyoruz. Çünkü senin ağzından Allah ve peygamber çıkıyor. Ben sana yalancı dediğim zaman bir nevi onu yalanlamış oluyorum.
Ama benim konuştuğum, ağzımdan konuştuğum hiçbir tanesi bana ait değil. Ben sürekli şunu da söylüyorum. Ben kendimi sevmiyorum. Kendimi sevmiyorum ama ümit varım. Ben Allah için konuşuyorum. Ben kahramanlık için konuşmuyorum. Vallahi billahi tillahi ben ölümden de korkmuyorum. Yani ben öyle bir korkum da yok. Ben Allah için kahramanlık da yapmıyorum. Kahramanlık yapanın Allah'ın laneti üzerine olsun. Benim arkamdan konuşanlar için söylüyorum çünkü ağır bir şeydir.
Ağır bir şey.
Allah'ın dinine zarar veriyor. Allah'ın dinine zarar vermek lanetli fitnedir. Fitne de Kur'an'a göre adam öldürmekten daha günah, Efendimiz'e göre de lanetlik bir olaydır. Açık konuşuyor. Ben kahramanlık yapma derdim yok. Çok biliyorlarsa peygamberler, resuller, elçiler sahaya indi. Sokak muhabbetleri yaptı arkadaşım. Biz Araf suresi 172'ye göre Allah'a söz verdik. Türkiye'de iki tane küfürü açık put var. Ama o putları sevmeyeceğiz. Sevmeye de hakkımız yoktur ha. Kur'an bunu söylüyor değil mi abi? En'am 108. Kemalizm 90 yıldır İngiliz ajanlığı yaptı, bu millete çektirdi. Apoizm de Kemalizm Türklere çektirdi. Tabi Müslüman Türkleri katletti, Kürtleri, Arapları. Apoizm de Kürtleri, Türkleri başımıza olmuş illet bela iki tane uğur, kanser uğru var. La Allah ayette diyor ki Nahl 51, Zariyat 51. Allah diyor ki bana şart koşmayın, o ilahları terk edin. Kemo ile Apo'dan vazgeçin. Nefsinizi ilah edinmeyin. Sen parayı Allah kadar Allah'tan çok seversen para orada ilah olur. Hanımın, çocuğun neyi Allah'tan çok severseniz Allah onu sizden geri alır. Bak İbrahim Aleyhisselam eğer çocuğunu Allah'tan çok sevseydi ne olacaktı biliyor musunuz? Yüce Allah İbrahim'in oğlunu ona geri vermeyecekti ya. Yüce İbrahim Aleyhisselam Yüce Allah'ın davasını çocuğundan çok sevdiği için Allah Hazreti İbrahim'e çocuğunu geri verdi. Bak bile bir tane daha verdi. Fazla verdi. Çünkü Yüce Allah el-gayyurdur. Kıskançtır. Yani kibriya, yani gayretlidir. Kıskanç dediğimiz bizim dilimizdeki gayret, gayret. Yani sen iyisin, Allah iyilerin en iyisidir. Sen cömertsin, Allah cömertlerin en cömertidir. Kıskançlık, gayretlik bu şekilde demek istiyorum. Yani siz çocuğunuzu Allah'a kurban verin, Allah size o çocuğu size geri verir. Veya kurban verdiyse size o iki çocuk yerine 4 tane daha hayırlı çocuklar verir. Biz bu şekilde anlayacağız. Biz Hızır Aleyhisselam kıssasında bunu öğreniyoruz. Şerri atıyoruz, hayrı istiyoruz. Şer o çocuktur, la'dır. İlla ondan sonra gelecek hayırlı çocuklardır. Biz Hızır Aleyhisselam Hazreti Musa kıssasını Kelime-i Tevhid'i öğreniyoruz. Hızır Aleyhisselam da kelime-i tevhidi anlattı. Ne dedi? Çocuğu niye öldürdün? Ya Hazreti Musa dedi ya Hızır bu çocuğu niçin öldürdün? Ya Salih kul. Dedi ki bu çocuk la'dır la. Bu çocuk la'dır. Kurbanlık bir çocuktur.
Kurban la'dır. La hem şerdir hem kurbanlıktır. Çünkü siz zekatı niçin veriyorsunuz? Zekat malın kiridir. La'dır la. La'yı atın, illayı seçin. Hızır Aleyhisselam ne yaptı? Çocuğun canını Allah'ın izniyle aldı. Allah ona bir güç iktidar verdi. Ona bir şey diyemeyiz. Allah onu görevli kıldı. Allah'ın görevli kıldığı şirk olmaz. Kainatı Yüce Allah Secde Suresi 5. ayete göre kainatı Allah yönetiyor. Kainatı Allah dostları yönetmiyor, Allah yönetiyor. Allah Cebrail'e o yetkiyi, emri vermiş. Cebrail Allah adına kainatı yönetiyor, bütün meleklerin başkanıdır. Hani ayette diyor ya, melaiketu ve ruh. Ruh Cebrail'dir. İlk Allah'tan emir geldiği zaman Cebrail'den diye meleklere emir bu şekilde duyurulur. Bunu dağıtmayacağım. Hızır Aleyhisselam la dedi, la la, ya Musa. Kurban edeceksin bir şeyi. Çocuğu Allah'a kurban et. La, malın kirini temizle. La de. La de. La de. Kardeşime söyleyeyim. La diyeceksin. Sonra Allah Hızır Aleyhisselam ne dedi? Ya Musa, bu çocuk yerine Allah bu adama hayırlı bir evlat verecek. O da illadır ha. Bak la ilahe illa. La hayır. Zekat veriyoruz, malın kirini atıyoruz, temizliyoruz, pisliklerden arınıyoruz. Yani şu var, yani korkmayın yani ilahlardan korkmayın. Kahramanlık da yapmayın ama. Yani riyakarlık yaparsanız iman tehlikeye girer. Allah için yap, Allah için sev. Efendimiz diyor ya, el hubbu lillah, el buğzu lillah. Sevgi de muhabbet de Allah için olursa Allah kuluna yardım ediyor ha. İşte kimileri korkuyu ilah edinmiş. Korkunuzu Allah'a verirseniz korkunun efendisi olursunuz. Korkunuzu insana verirseniz korkunun ilahı. Kemalizmle, apoizmden korkmayın. Bir de Türklerin, Türkiye için konuşuyorum. Maoizm'de, Lenin'de, Stalin'de bir puttur. Türkiye'de iki tane büyük put var. Yani insani serok put olarak. Putun şirkin çeşitleri çoktur. Kanun koyuculukta şirk vardır. Seroklukta şirk vardır. Siz çocuğunuzu Bakara 165 Yüce Allah kadar veya Allah'tan çok severseniz o çocuk ilah olur, Allah olmaz. İşte ilah o demektir. Neyi Allah'tan çok sevip değer, önem verirsen o şey ilah olur. Belki o şey halal bile olsa. Sevmeyeceksin. Seveceksin, Allah kadar Allah'tan çok sevmeyeceksin. Hazreti İbrahim Allah'a kurban etti evladını. Yüce Allah her şeyden çok sevdi. Allah oğlunu ona geri verdi. Safvat 100-109 kurban etti ya. Mesele budur işte. Biz bunun farkında, bu bilinçti. Bak bilgi ayrıdır, bir de bilinç. Bilinç şuurdur, şuur. Onun farkında olmak, onu pratiğe, eyleme dökebilmek önemlidir ha. Bize hep korku ilah olmuş. Adam demek Kürt'üm. Kardeşim sen Kürtsen, sen Kürtlere uymak gibi bir lüksün yoktur. Uyarsan öbür tarafta sevdiğine haşer olsun. İsra 71. Kıyamet günü insanları seroklarıyla, önderleriyle çağıracağım. O gün kıyamet günü 100 saf olunacak. 60 saf ümmeti Muhammed'dir. 40 saf diğer ümmetlerdir. Adamlar kalkıp seroklarına lanet getirecekler. İsim geçmez. İsim önemli değildir. Mao olur, Lenin olur, Stalin olur, Karl Marx olur, Kemo olur, Apo olur. Kemo da Apo şu anda bir put haline gelmiş. İlah Allah demek değildir ha. İlah Allah demek olsa haşa Allah hayırdır. La ilahe haşa Allah hayır mı oluyor? Yok. La ilahe. Bütün ilahları reddettim. İlla Allah tek ilah. Ya ölecekseniz Allah için ölün. Mesela bu. Mesela biz Şafii'de namazda ve cehdde okuyoruz. En'am 79. Diyor ki inni ve cehtü. Ve şiye gönlümü çevirdim. Yüzümü çevirdim. Gönlüme attım. Ve veciye. Lillezi ona ki o da kim? Fetere semavati vel ard. Göğü ve yeri yoktan var edene gönlümü çevirdim. Kalbimi yönelttim. Sevgimi verdim. Bak sevgi Allah'a veriyor. La şerike lehu.
والأرض حنيفا مسلما.
Ve ben ene mine müslimin. La şerike lehu. Ben Allah'a şirk ortak koşmam. Ve bizadeki ümmeti ve ene evvelül müslümun. En'am 162-163. Ben belki dilim karıştıysa benden kaynaklanıyor. Ha. Ayet En'am 79, 162, 163'ü de okuyorum. Kul de ki inne gerçekten selate ve nusuki ve mehyaye ve memati. De ki namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm. Çünkü niçin diyor namaz? Namaz en büyük ibadettir o yüzden. Namaz en büyük ibadettir. Namazım, ibadetlerim, hayatım, ölümüm Allah içindir. La şerike lehu. Ben Allah'a şirk ortak koşmayacağım. Ve bizadike umirtu. Ve ben bununla emroldum zaten. Ena evvelu Müslümün. Müslümana ilki Müslüman olmakla emroldum. Bu da Müslümanın andıdır ha. Mesela bu. Allah'a şirk koş, çünkü Allah'a şirk koşarsanız bütün ameller çöpe gidiyor ha. Allah nerede söylüyor? Zümer 68. Zümer 68'de söylüyor. Zümer 68'de söylüyor. Eğer şirk koşarsanız bütün ameller En'am 84'ten 88'e kadar da geçiyor. Hatta Allah peygamberlere bile söylüyor ha. Diyor siz şirk koşarsanız sizin de amelinizi çöpe atarım yani. Biz sizden mayın, dediler özgürlük, özgürlük, özgürlük. Mayın hendek. Dediler benim halkım, benim halkım. Buyurun halkını ne hale getirdin. Bak yalanları çıkıyor ortaya. Biz size, bak biz size, ben
Yalanlar değil hoca. Sen bir insanın özgür iradesini gasp ediyorsun ha burada.
dinle yok. Ben tarafsız konuşuyorum. Özgürsünüz, konuşabilirsiniz.
Sen tarafsız konuşmuyorsun.
Evet ben tarafsız.
Sen radikal İslamcı konuşuyorsun.
Yok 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 ben tarafsız konuşuyorum.
Sen demokratik konfederalizmin ne anlama geldiğini bilir misin?
Yok yok yok. Demokrasi ne demek? Demos halk. Yunanca'dır. Demos halk demek Yunanca.
Emin ol ki Müslümanlar Yunan bile olamıyor.
Greek, Helen kültürü. Yok arkadaş konuşabilir, özgürdür. Bırakın konuşabilir. Ben bitireyim sonra.
Her insan kendi ilahi.
Demokrasi ne demektir?
Demokrasi bak, sen demokrasi yanlış çözümlüyorsun.
Şiiri yok. Ne demektir? Kısa kısa.
Demokrasi sen yanlış çözümlüyorsun.
Ne demektir?
Bak bir dinle, ben sana dinliyorum. Demokrasi senin şu anki liderliğine, tamam mı? Dik demokrasi olabilir. Ama komünizmde demokratik konfederalizm.
Estağfurullah. Estağfurullah. Demokrasi ne demek, ne demek?
Demokrasi senin dininde haram olabilir.
Buyurun abi, sen kusura bakma, bak ben sana söylüyorum. Nefsim yedi kudret elinde tutan Allah'a yemin olsun ki Rabbim benim şahidimdir. Eğer ben yalan atıyorsam Allah'ın laneti benim boynuma olsun. Sen atıyorsan senin boynuna olsun.
Ben de boşuna tamam.
Çünkü niye? Ağır bir şey Kur'an'da ayettir.
Bir dakika, yok sıkıntı yok.
Lanetleşerek yemin. Arkadaş konuşabilir, özgürdür. Ama arkadaş bilmiyor ha.
Ben senden iyi biliyorum.
Ezbercidir.
Ben senden iyi biliyorum. Ben senden iyi biliyorum. Sosyalistle İslam'ın alakası. Bak biz burada provokasyon değil. Burada apolizmi çözümlemek için büyük bir beyne sahip olması lazım. Apolizmi çözümleyemez.
Sanat ve edebiyatta Kürt aydınlanması, özgür yaşamla diyaloglar.
153. sayfa. 153. sayfa.
Sanat ve edebiyatta Kürt aydınlanması, özgür yaşamdan diyaloglar, Sümer Rahip Devleti'nden demokratik uygarlığa doğru. Ne diyor? Gökteki Tanrı'yla savaştım, yarı Tanrı oldum. Gökteki Tanrı Kürtleri şaşırtıyor. Öfkenizden, dilinizden geberin. Kaynakta geçiyor. Ben burada 7 yılda söyledim. Benim Kürtler'de problemim yok. Kürtler baş tacıdır ama apoizmle problemim var.
Peki Nietzsche ne diyor?
Puttur, puttur, puttur.
Hoca
Apoizm diyor ki İslam ütopyadır. Cennet hayaldir. Nerede geçiyor? Sümer Rahip Devleti'nden demokratik uygarlığa doğru. Cennet cehennem diyor ütopya. Ütopya Yunanca demektir. Arkadaş ezber konuşuyor.
ben sana bak.
Şakşakçıdır.
Sen ona diyorsan o zaman sen Nietzsche'yi de çözümleyeceksin.
Ütopya hayal demek diyor. Cennet yok. Diyor ki İslam, diyor İslam, İslam.
Nietzsche de diyor ki bak hoca.
Diyor, bitireyim.
Usta lafını bitirsin hele.
Diyor ki İslam,
Biz de İslam konuşuyoruz zaten.
Hocam sen Nietzsche'nin ateist olduğunu bilmiyorsun ha.
Hocam siz devam edin hocam, siz
Nietzsche ateist değil.
sen
devam edin.
Nietzsche ateist değil.
bilmiyorsun ha.
Git oku gel.
Bak sen bilmiyorsun, ezbere konuşuyorsun.
Hocam senin dediğin o felsefenin tarihine kadar.
Abi bir şey.
Demokrasi olarak tartışma istemiyorum.
Arkadaşlar burası cami bahçesi. Olay siyasi oraya dönüyor.
Abi hayırlı günler.
Lütfen dağılalım. Teşekkürler.
Abi hayırlı günler. Teşekkür ederim.
Tamam.